Cumhurbaşkanlığına bağlı Milli Saraylar İdaresi Başkanlığı ve Devlet Arşivleri Başkanlığı'nın iki bin yirmi bir yılı merkezi bütçesi üzerine söz almış bulunmaktayım. Bizleri izleyen tüm halklarımızı saygıyla selamlıyorum. Günlerdir burada arkadaşlarımız bu bütçenin sarayın, yandaşın, savaşın bütçesi olduğunu, halka esas alan bir bütçe olmadığını dile getirdiler, dile getirmeye de devam edeceğiz. Bu bütçe sarayda hazırlanan halka uzak, S T K'lar ve ilgili kurumlar bir yana, parlamentonun dahi bütçeye müdahale etme şansının olmadığı ve meclise sadece prosedür gereği ona için gönderilen bir saray bütçesidir. Bütçeye baktığımız zaman önceki yıllara oranla dikkat çekici artışlar olduğunu görüyoruz. Şu an genel kurulda konuştuğumuz Milli Saraylar İdaresi Başkanlığı bütçesi de bu anlamda genel bütçe kapsamındaki kamu idareleri içerisinde yüzde iki yüz yetmiş üç nokta dört ile en fazla artışın yapıldığı kurumlardan birisidir. iki bin yirmi yılında saraya ayrılan bütçeye göre sarayın bir günlük harcaması sekiz nokta altı milyon T L'nin üzerindedir. Bu rakam üç bin yedi yüz on beş asgari ücretlinin bir aylık maaşına denk gelmektedir. Yine iki bin yirmi yılında asgari ücretle çalışan bir emekçinin bir aylık maaşı iki bin üç yüz yirmi dört T L iken sarayın bir dakikalık gideri yedi bin altı yüz yetmiş beş T L'dir. Bakın, Sürmü İnce, elli beş yaşında bir anne. on sekiz Temmuz iki bin on altıda Yüksekova ilçesine bağlı Büyük Çiftlik beldesinde ot biçen çocuklarına yemek götürülürken asker kurşunuyla katlediliyor. Yerel mahkeme failine üç yıl dört ay ceza veriyor. Yalnız üst meh-, üst mahkeme, yani istinaf mahkemesi bu cezayı çok buluyor. Sorumluluğu kaldıran nedenlerle verilen üç yıllık bir cezayı bile çok görüyor. Ceza sorumluluğu ortadan kaldıran neden ne? Sürmü İnce'nin Kürt olması, Hakkari'de olması. Bakın yine sekiz Ekim iki bin on altıda Hakkari Yüksekova'da güpegündüz çarşı merkezinin ortasında dört insan kobra tipi zırhlı araçtan ateş açılması sonucu hayatını kaybediyor. Faili ne kadar yatıyor biliyor musunuz? Bir yıldan az. Dört insanın faili bir yıldan az. Cezaevinde kalıyor. Bugün sırf düşüncelerini söylediklerinden dolayı, muhalif olduklarından dolayı insanlar yıllarca cezaevinde kalabiliyor ama dört kişinin katili bir yıldan az cezaevinde kalıyor.
Sertip Şen, kırk altı yaşında bir çoban. Yine Yüksekova'da, Onbaşılar Köyü'nde. Üstelik askeri bölgeden izin alarak hayvanlarını otlatmaya gittiği yerde katlediliyor. Ve saatlerce ona müdahale edilmiyor, orada bekletiliyor. Pancar toplamaya giden kadınlar Sertip Şen'i sırtına alarak köylerine getiriyorlar. Ambulans bekletiliyor. Ve kan kaybından Sertip Şen de hayatını kaybediyor. Babası biliyor musunuz ne diyor? Hakkari'de bir çoban vurulmuş, kimin umrunda? Sertip Şen cinayetinde yine balistik inceleme sonucu olayın faili bulunmuş. Fail silahın çalışıp çalışmadığını kontrol ederken silahın ateş aldığını beyan etmiş ve bu şahıs adli kontrol şartlarıyla serbest bırakılmış, faili dışarıda kol geziyor. Vedat Ekinci, on dört yaşında bir çocuk. bir Ağustos iki bin on dokuz tarihinde Derecik ilçesine bağlı Çemikır köyünde Vedat Ekinci askerler tarafından açılan ateş sonucu hayatını kaybetmiştir. Hakkari Valiliği olaya ilişkin açıklamasında yine şablon kalıp olan bir açıklama. Dur ihtarı yapıldığını, dur ihtarına uyulamaması sonucu havaya ateş açıldığını, bu insanlar tabii orada havada yaşıyor. Ne zaman havaya ateş açılsa insanlar vuruluyor, yer çekimi yok Derecik'te. Bu olay da bu şekilde yine. Valinin kendisi itiraf etmiş. Yargılananlar var bundan.